Oturun, kulak verin. Size gökyüzüne doğru giden bir adama dair bir öykü anlatacağım. bin dokuz yüz altmış yedinin soğuk sabahlarından birinde Sovyetlerin büyük hayali göğe doğru yükseliyordu. Sahnede bir kapsül vardı, Soyuz bir ve içinde Vladimir Komarov oturuyordu. Hazırlıklar yapıldı, teknisyenler kontrol etti, raporlar doldu masalara, eksikler bulundu, sorunlar not edildi. Buna rağmen kapsül fırlatıldı. Dünya arkada küçülürken insan bir anda hem çok uzak hem de çok yalnız oluyor. Komarov'u tanımak için onun kahramanlık nutuklarına gerek yoktu. Onun seçimleri bir ülkenin gözüyle bakılan cesaretle ilgiliydi. Yörüngeye çıktıkça sorunlar ortaya çıktı. Sistemler istikrarsızlaştı, kontrol zorlaştı. Geri dönüş planlandı ama dönüş vakti geldiğinde paraşüt açılmadı. Kapsül dünyaya çarptı. Haberler geldi, sessizlikler kaldı. Komarov öldü. Bu sadece bir kaza değil, aynı zamanda bir dönemin aynasıydı. Uzay yarışı, politik güç ve insanın kırılganlığı aynı karede buluştu. Ben anlatıyorum, gökyüzüne bakan herkesin hatırlaması için. Bazen ilerleme bir insanın bedeliyle yazılır.